Efendim merhaba. Yeni bir gün ve tarih programımızla beraberiz. 23 Ocak tarihini konuşacağız, 1913 yılı. Bu tarihte İttihatçılar perde arkasından yönetmekte oldukları hükümeti artık perde önüne çıkarak silahlı bir mücadeleyle devirdiler ve bizzat kendileri hükümetin başına ve her tarafına gelip oturdular. İşte bu konuyu konuşmak istiyorum. İttihatçılar 1908 yılında ikinci meşrutiyeti ilan ettirip anayasayı yeniden yürürlüğe koydurttuktan sonra aradan kısa bir müddet geçtiğinde onların asıl gayesi olan Abdülhamit Han'ı devirmek olan gayelerine erişmek için 31 Mart Düzmece vakasını ortaya atarak, tertipleyerek Selanik'ten getirmiş oldukları hareket ordusunu İstanbul'a sokarak, İstanbul'da terör havası estirerek ve birçok kişinin canına kıydıktan sonra Yıldız Sarayı'nı basarak, Abdülhamit Han'ı düşürerek ve onu Selanik'e götürüp sürgün ederek artık İttihat ve Terakki devrini başlatmış oluyorlardı. Ama İttihat ve Terakki'nin bu devri bizzat kendi İttihat Terakkicilerin iş başında olduğu devir anlamına gelmiyordu. Onların inisiyatifi ülkenin her tarafında geçerliydi. Her yerde onların dediği olmak zorundaydı. Çünkü ellerinde silah, perdenin arkasında bekliyorlar. Perde önünde olan meşru gibi gözüken işlerde o silahın namlusunun doğrulduğu işler olarak tarih sayfasına geçiyor ve İttihatçıların zımnen kabul ettikleri veya arkadan destekledikleri, aslında arkadan yönlendirdikleri icraatlar olarak Osmanlı'yı götürmeye çalışıyorlardı. İşte bu minval üzereyken Balkan Savaşları patladı.
Balkanlarda bulunan ordumuz Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan ittifakı karşısında adeta yel gibi geri çekilmeye başlamışlardı. Şehirlerimiz bir bir düşmana terk ediliyor. Askerlerimiz arkalarından kovalayan olmadığı halde kaçar bir durumda geri doğru çekiliyorlardı. <coughs> Balkan bozgunu çok büyük bir bozgun idi. Subaylarımız bilhassa aralarına ittihatçılık fikri girdiği için, siyaset fikri girdiği için birbirleriyle anlaşamıyorlar, birbirlerini çekemiyorlar ve olan askerlerimize oluyordu. Askerler adeta başıboş kalmışlardı. Bu arada Yanya, İşkodra gibi yerlerde kısmi direnişler oldu ise de bunlar da çözülmek suretiyle Balkan Savaşları aleyhimize hızla gelişiyordu. Edirne'yi ileri atlayan düşman Kırklareli hattına kadar gelmiş, orada mücadele devam ediyordu. Edirne'de ise Şükrü Paşa isminde bir kahraman Edirne'yi müdafaa etmeye çalışıyor. Düşmanı bu Osmanlı'nın kadim şehrine, Osmanlı'nın şaheserleriyle süslü bu şehrine sokmamak için adeta insanüstü bir gayret sarf ederek noksan ikmale karşı rağmen, noksan morale rağmen ve İstanbul'dan beklediği ikmallerin gelmemesine rağmen Edirne'yi güzel bir şekilde müdafaa ediyordu. Bu arada Abdülhamit Han'ın hapiste bulunduğu Selanik şehri Yunanlılar yaklaştığı için Selanik'i muhafaza eden komutanımız götürdü, Selanik'in altın anahtarlarını Yunanistan'a verdiği gibi bütün ordumuzun teçhizatını, silahını vesairesini sorgusuz sualsiz Yunanistan'a terk etti ve Abdülhamit Han'ı oradan alelacele getirerek Beylerbeyi Sarayı'nda hapis hayatına başlattılar. Acı günler, acı olaylar, hepsinin ayrı ayrı detayına girmek gerekiyor. Ama hepsinin yıl dönümü geldikçe bunları peyderpey sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Biz gelelim Edirne'ye. Edirne'de Şükrü Paşa direnirken İstanbul'da ise siyaset cambazlıkları oluyor. Edirne'de canhıraş bir direniş gösteren, açlıktan kedileri fareleri yer duruma gelen ordumuz ve yerli halk, İstanbul'da bunları besleyecek olan ikmal maddeleri Sirkeci'de trenlere yükletilmiş bir vaziyette bekletiliyor. Bir türlü bu trenler Edirne'ye hareket ettirilemiyordu.
Neticede Çatalca yakınlarına kadar gelmişti Bulgarlar. İşgal ederek kolay bir şekilde geliyorlardı. Askerimiz yel gibi kaçıyordu. Yüz binlerce askerimiz Bulgar'ın eline esir gitmişti. Topumuz, tüfeğimiz, ateşli silahlarımız hepsi Bulgarların eline geçmişti. İstanbul'u zorlar duruma gelmişlerdi. Ve bu arada da muhterem izleyicilerim, 29 Ekim 1912 tarihinde Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa kabinesi kuruldu. Yine elbette İttihatçıların yönlendirmesiyle. Londra'da bir barış masası oluşturuldu. Bu barış masasına oturan Osmanlı Murahhas Heyeti Edirne'nin Bulgarlara, efendim adaların da büyük devletlere terki hususunda teklif geldi masaya. İşte bunlar görüşülürken Kırklareli'de bir bozgun daha yedi ordumuz, Çatalca'ya kadar çekildi. Hükümetin eli iyice zayıflamıştı. Edirne falan düşünecek gibi durumda değildi. İstanbul tehlikedeydi. Bunun üzerine İttihatçılar direnmekte olan Şükrü Paşa'nın emrindeki ordunun içine gönderdikleri eğitimcileri veyahut da moral hocalarını, bunlardan bir tanesinde Talat Paşa olduğunu biliyoruz. Askerimize şu fikri veriyorlardı. Trakya, Edirne, buralar Türk şehri değil ki. Buraları biz silah zoruyla da fethetmedik. Buralar Osmanlı'ya teslim olarak bize emanet edildi. Buralar bizim yurdumuz değil. Bizim yurdumuz Anadolu'dur. Biz burada boşuna kan döküyoruz diyerek ordunun bozuk olan moralini bir kat daha bozuyordu. Şükrü Paşa merhum sonunda bu nevi fikirleri olan ve orduya bunları yaymaya çalışanları Edirne'nin dışına göndererek orduyu bunların elinden kurtarmış olacaktı. Ve Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa'nın kabinesi barış masasında Edirne üzerinde görüşüyorken İttihatçılar perde arkasından ortaya çıkarak bu hükümet Edirne'yi Bulgarlara vermeye çalışıyor. Bu hükümet adaları büyük devletlere vermeye çalışıyor. Biz bunları aşağı indireceğiz diyerek bir silahlı komite tertip ettiler. Bütün tedbirleri almışlardı sokaklarda vesairede. Bu silahlı baskıncıların içinde Enver Paşa başta olmak üzere Talat Paşa, Yakup Cemil, Doktor Nazım ve Samuel İsrail isimli bir Yahudinin de bulunduğunu ve bunların köşe başlarını tutmuş olan İttihatçıların gözü önünde Bab-ı Ali'yi yani hükümet konağını bastıklarını görüyoruz.
Çıkan kargaşada insanlar ölüyordu. Mesela Ohrili Nafiz Bey öldürülmüştü. Arkasından İttihatçılardan Mustafa Necip diye birisi öldürüldü. Arkasından da ne oluyor? Ne gürültü var burada? Ne istiyorsunuz diye pencereye çıkan Harbiye Nazırı Müşir Nazım Paşa, Yakup Cemil İttihatçılardan silahtar birisi, yani tetikçi birisi Yakup Cemil tarafından alnının ortasından vurularak orada şehit edilecekti. Bu kargaşalıkta hükümet binasının içine giren Enver Paşa silahını çekerek efendim Sadrazam Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa'nın alnına dayayarak onun istifasını cebren almıştır. İstifa eden bu Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa'nın yerine derhal Mahmut Şevket Paşa'nın, ki İttihatçıların reislerinden birisidir, Mahmut Şevket Paşa'nın başkanlığında, sadrazamlığında bir hükümet kuruldu. İşte bu hükümette Talat Paşa İçişleri Bakanı, Dahiliye Nazırı, Cemal Paşa İstanbul Muhafızı, kısa bir müddet sonra da Enver Paşa saraya damat olmak ve yarbaylıktan paşalığa terfi ettirilmek suretiyle de Harbiye Bakanı, arkasından da efendim padişahın bütün yetkilerini alarak başkumandan vekili olarak icraata başlayacaklardır. Bundan önce silahların gölgesindeki İttihatçıların icraatları var iken bundan böyle silahlarını masanın üzerine koymuş olan silahlı çeteler masaya oturmuşlar. Silahlı nazırlar dönemi başlamış oluyordu. Komiteciler komiteciliklerinden hiçbir şekilde vazgeçmemiş oluyorlar ve iktidara gelmiş oluyorlardı. Efendim, derhal eski Başbakan Kıbrıslı Kamil Paşa yurt dışına sürüldü. Bakanlardan bir kısmı hapislere atıldı. Bir kısmı da sağa sola sürülmek suretiyle efendim bir ittihatçı hükümeti bu şekilde kurulmuş oldu. Efendim, Bulgaristan'ın karşısında alınmış olan bu yenilgiden sonra barış masasına oturan İttihatçı hükümet hem Edirne'yi verdi hem de adaları bırakmış oldu. Yani ihtilali yaptıklarının sebebini kendileri ifa etmiş oldular. Allah'tan ki, Allah'ın yardımıyla olacak ki Bulgaristan ve Sırbistan ele geçirmiş oldukları uçsuz bucaksız o büyük toprakları, Balkan topraklarını nasıl bölüşeceklerine karar veremediler ve kısa süre sonra silahlı mücadeleye başladılar.
İşte bu onların birbirlerine düşmüş olmalarından istifade ile ordumuz yeniden harekete geçerek Çatalca'dan Edirne'nin dışına kadar olan bölgeyi yeniden geri alarak bugünkü sınırlara yakın bir bölgeye efendim sınırlarımızı oraya kadar atmış. Edirne bu suretle fiilen arkasından da imzalanan anlaşmayla hukuken Osmanlı Devleti'ne bağlı bir durumda kalmış idi. Kalmış idi ama ordumuz Balkan savaşlarından bitik bir durumda çıkmış idi. Ordunun içine giren siyaset, efendim ordunun komutanlarının korkaklığı veyahut da İttihatçıların kasten yapmış oldukları bir takım icraatlar neticesinde emir komuta zinciri kopmuş idi. Enver Paşa da Harbiye Bakanı ve Başkumandan Vekili olduktan sonra ordumuzda büyük bir tenzili rütbe kasırgası esmeye başladı. Paşaların rütbeleri sökülüyor, yarbaylığa, albaylığa indiriliyordu. Bazı paşalar bunlar İttihatçı değil diye emekliye sevk ediliyordu. Bazı paşalar bunlar da siyaset karıştı bunların içine diyerek bunlar da emekliye sevk ediliyorlardı. Ordumuzu idare edecek, kumanda edecek, eğitimlerini tamamlayacak yüksek rütbeli paşalar orduda kalmamış idi. Bunun yerine doldurabilmek için de Almanya'dan ıslah heyetleri getiriliyor, generaller getiriliyor, ordumuzun eğitimine tahsis ediliyordu. Fransa'dan efendim jandarma birliklerimizi eğitmek için jandarma subayları getiriliyordu. İngiltere'den de denizci subaylar getirilerek donanmamızın eğitimleri tamamlattırılmaya çalışılıyordu. Buraya kadar belki her şey normal idi. Ama bundan sonra 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimizde ordumuzda kalmayan paşa, ordumuzda kalmayan eğitim subayı sebebiyle Almanlara komutalar verilecek. Almanlar ordumuzun büyük büyük bir bölümünü komuta etmeye başlayacaklardı. Bunun zararı mı? Bunun zararını da Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkasya'da, Kanal cephesinde, efendim Çanakkale'de ve diğer cephelerde, Galiçya'da, Romanya'da, Makedonya'da bunların zararlarını göreceğiz. Memleket evlatları Almanların muhafazası için, Almanların savunması için memleket evlatları şehit olmuş. 1 milyona yakın şehidimiz, sönen ocaklar, kaybedilen topraklar ve sonunda da kaybedilen bir devletle bunun bedelini ödemiş bulunuyordu. Süremiz sona erdi efendim. Daha sonra neler oldu? Elbette hepsinin efendim bilgileri gereklidir, lüzumludur. Bunlardan da ders çıkarmak üzere konuşmamız gerekmektedir. Ama süremiz bugün sona erdiği için hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bereketle kalın.